Müsilaj ve kuraklık, ahir zaman alametlerinden karada ve denizde fesat çıkmasıdır. İmam Cafer-i Sadık dedi ki, deniz hayvanlarının hayatı yağmurladır, yağmur durursa karada ve denizde fesat çıkar, bu ise günah ve isyanlar arttığı zamandır. Açıklama. Hadiste, yağmurların kesilmesi, yani kuraklık ve bunun neden olduğu müsilaj gibi felaketlerin Rum suresinin kırk birinci ayetinde de bildirilen, karada ve denizde fesat çıkması hadisesi olduğu haber verilmektedir. Bunun da gerçek nedeni, ahir zamanda günah ve isyanların, azgınlık ve zulmün artmasıdır. Müsilaja neden olan etkenlerin en önemlisi, yüksek sıcaklık ve yağmurların durması nedeniyle meydana gelen kuraklıktır. Bu durum, özellikle Marmara gibi iç denizlerdeki buharlaşmayı artırıp su sirkülasyonunu ve deniz akıntılarını olumsuz etkileyerek, denizin kendini temizlemesine büyük ölçüde engel olur. Konunun uzmanları bu etkene şöyle dikkat çekmektedir. YÖK Başkanı Profesör Doktor Yekta Saraç. İklim değişiklikleri, sıcaklığın artması, kuraklık konuda, müsilaj konusunda etken faktörler arasında sayılmaktadır. Profesör Sarı, müsilaj oluşumunun üç temel tetikleyicisi olduğunu söylüyor. Birincisi, küresel iklim değişimine bağlı olarak Akdeniz havzasında sıcaklıkların yükselmesi.